Evet. Gel ablam. Sana et getirdik. Bir sanayi esnafımızın oğlu komutan.
Allah kabul etsin.
Onun görevi bitmiş. Onun hayrına getirdik. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Afiyet.
Gel ablam gel. Bu da yine bir senin bu sanayi esnafından. Oğlu Astsubay'dan, Asteğmen'den.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Gel kızım gel.
Gel kızım gel. Gel sana gel, gel buraya gel, gel buraya gel. Dur, bekle. Bu bir sanayi esnafımızın oğlunun, komutanın hayrı. Bundan yemek yapacaksınız. Afiyet olsun. Getir, getir, getir. Ne yapıyorsun abim, iyisin?
Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Ne bak vallahi işte böyle geziyor. Senin durumlar nasıl?
Çok şükür ya.
Durumlar böyle. Getir bir tane.
Kolay gelsin. Ne bu yemek?
Sen geliyor biz.
Tamam.
Git sen evine.
Tamam, yok ben öyle Hatice'ye baktım. Öyle.
He, tamam.
Kolay gelsin.
Ne oldu? Gel abi gel. Gel sen. Gel bir tane. Bir tane.
Hoş gelmişsiniz.
Abim kalabalık bunların şeyi ona göre.
Öyle yapacağım.
Ha, oradan.
Şöyle ayıracağım.
Tam bir bıçak getir. Bıçak getir bıçak. Oturmuyor abla. Nasılsın, ne var ne yok?
Ne var ne bir şey yok. Allah'ın emrine altında bir.
Bekliyor ha, doğru söylüyorsun.
Vallahi belki emir ne zaman.
Getir. Ver ablama da.
Nasıl? Birini bir vereceğim. Ver onu. Onun bir kart.
O keş, onlar hep ayrı açtın ya sen. Ha, onlar kalabalık zaten, ver ver. Onlar kalabalık kalabalık. Kalabalık kalabalık. Ver sen ablamı ver.
Teşekkürler. Teşekkürler. Allah
Sen onu oraya ver. Oraya ver. Ver oraya ver. Gel abim gel.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Al abi, Allah kabul etsin. Amin inşallah. Gel şimdi bak şimdi bu bir şey de görünüyor.
Gel.
Ben mi?
He, bunu alıyorsun. Kalabalıksınız siz. Çoluk çocukla. Bunu bizim bir sanayi esnafımızın oğlu. Asteğmenimizin.
Allah kabul etsin abi.
Mustafa'ya da ver bir tane.
Allah kabul etsin.
Ha, onu da ver Mustafa'ya. Bir yemeklik yapacak kadar.
Bir yemek yapacağım.
Gel. Dayım da sakat, rahatsız.
Al, bu bizim bir sanayi esnafımızın oğlunun, Asteğmenimizin adağıymış. Amin.